Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen dördüncü yılı münasebetiyle bir mesaj yayımladı. Mesajında Atatürk, Türk milletinin süper kahramanıdır. O olmasaydı ondan önceki hiçbir zaferimizi kutlayamayacaktık diyen B T P lideri, merhum Profesör Doktor Haydar Baş'ın dile getirdiği Atatürk vatandır, Atatürk bayraktır, Atatürk tam bağımsızlıktır, Atatürk birleştirici harçtır ifadelerini de tekrarladı. İşte Bağımsız Türkiye Partisi lideri Hüseyin Baş'ın on Kasım mesajı. Sevri yırtıp atan ve bize Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan eden büyük lider Mustafa Kemal Atatürk'ü Hakk'a yürüyüşünün seksen dördüncü yılında rahmet ve minnetle anıyorum. Onun hayatı vatan topraklarının Haçlı işgalinden kurtarılması mücadelesiydi. Askerlik mesleğine başladığı ilk günden son nefesine kadar bu mücadelenin sayısız örneklerini sığdırdı elli yedi yıllık yaşamına. Trablusgarp'tan Filistin'e, Çanakkale'den Doğu cephesine kadar her yerde o vardı. Örneğin Edirne'yi Bulgaristan'dan geri alan Kolordu'da görev yaptı. Conk Bayırı'na ilerleyen düşman birliklerini o durdurdu. Doğu cephesinde Bitlis ve Muş'u Ruslardan o geri aldı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan milli mücadele ateşini yakan da manda ve himaye kabul edilemez diyen de oydu. Onun önderliğinde Anadolu Haçlı çizmesinden temizlendi. Bursa'da Osman Gazi Türbesi'ni tekmeleyen Yunan onun sayesinde denize döküldü ve yine onun sayesinde İstanbul yeniden Türk yurdu haline getirildi. O olmasaydı ondan önceki hiçbir zaferimizi kutlayamayacaktık. Bu bakımdan Atatürk'e sahip çıkmak demek, tarihimize sahip çıkmak demektir. Atatürk düşmanlığının perde gerisinde yatan da aslında onun bu misyonudur. Onun mağlup ettiği, planlarını bozduğu Haçlıların bugünkü uzantıları ona saldırıyor. Atatürk, Türk milletinin süper kahramanıdır. Atatürk'ü Türk milletine en güzel anlatan merhum liderimiz Profesör Doktor Haydar Baş'ın Hoş Geldin Atatürk kitabında yer alan şu ifadeleri dikkatlerinize sunmak istiyorum. Atatürk vatandır, Atatürk bayraktır, Atatürk tam bağımsızlıktır, Atatürk birleştirici harçtır. Yine Haydar Baş'ın ifadesiyle söylemek isterim ki Atatürk ruhunu kaybedersek vatanı kaybederiz. Bu vesileyle bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyorum. Bağımsız Türkiye Partisi kadroları onun çizdiği yolda gösterdiği hedefe doğru kutlu yürüyüşünü ilelebet sürdürecektir. Saygılarımla.